Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine PK XD çekiyorum. PK XD'de bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir yıldızlı ayakkabı alacağım. Şimdi o yüzden dükkana geldik. Böyle. Şimdi harika bir ayakkabı alacağız. Şimdi ayakkabılara geliyorum. Şu yıldızlı ayakkabıyı alacağım. Bu dedim. Yıldızlı ayakkabı geldi arkadaşlar. Yıldızlı ayakkabı aldık. Pardon. Reklam geldi de kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar yıldızlı harika bir ayakkabımız oldu. Çok güzel. Siz de alabilirsiniz yani para biriktirip. Çok pahalı bir ayakkabı. Ben geçen gün yanlışlıkla bu yıldızlı ayakkabının sahtesini aldım. Ama şimdi düzgününü değiştirdim. Bakar mısınız? Çok güzel yıldızlı ayakkabılarımız var. Harika. Sıçrayabiliyorum bununla böyle. Arkadaşlar bu arada o ayakkabıyla şimdi biz ne yapacağız? Parkurda yarışacağız. Acaba nasıl yarışıyoruz? Ayakkabıyla harika yıldızlı bir ayakkabı aldık. Şöyle göstereyim. Bu ayakkabıyı aldım ben. Siz hangi ayakkabıyı aldınız PK XD oynayanlar? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi şuradan gidelim. Çok güzel. Harika. Bir ayakkabı aldık. Çok güzel. Bunun için kalbim çok küt küt atıyordu. Alacağım diye. Çok güzel. Bakar mısınız? Yıldızlı yıldızlı bir ayakkabı. Arkadaşlar bu arada bu video 10 dakika sürecek. Yani söyleyeyim artık. Şimdi bir kere parkurda yarışalım ayakkabımızla. Çok heyecanlıyım. Nasıl, acaba nasıl olacak? Ah bu heyecan, ah bu heyecan. Çok güzel bir yıldızlı ayakkabım var. Bu yıldızlı ayakkabıyla geçebilirim bence bu kişiye. Hadi bakalım gibi. Arkadaşlar bakar mısınız? Yıldızlar peşimde dolanıyor. <laughs> Yıldızlı ayakkabı. Çok güzel bir ayakkabı. Bunu çok pahalı TL'ye aldım. Bu evden bile pahalı arkadaşlar oyunda. Oyunda evden bile pahalı. Bir ayakkabı aldım. Paramı biriktirdim. Dünden beri para biriktiriyorum ayakkabı için. Dün biriktirdim aslında ben. Bugün de aldım. Dünden biriktirmeye başladım ve bugün de aldım. Çok güzel. Yıldızlı bir güzel bir ayakkabımız oldu. Zıplıyorum. Çok güzel. Yıldızlı.
İyi ki almışız. Neyse. Yalnız o kişi beni geçmiş. Yıldızlı ayakkabılıyız ama neyse. Çok güzel. Bakar mısınız? Arkasında ışıltısını bırakıyor. Böyle yürürken harika. Arkadaşlar bu arada ben 90 elmas biriktirerek başka bir ayakkabı daha alacağım. Aynen. Çok güzel. Bakar mısınız? Bu ayakkabıdan daha da rainbow gökkuşağlı harika şey alacağım. Rainbow. Gökkuşağı demek İngilizce. Versiyon. Aa, birinci oldu. Neyse. Ama konuşmaktandır. Neyse. Harika bir şekilde biz yarışımızı tamamladık. Ben öyle düşünüyorum. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkalım. Hadi bir daha yarışasınlar. Bir daha yarışalım isterseniz ayakkabıyı. Bir yarışılmıyor. Aa, neyse bir şey yok arkadaşlar. Neyse şimdi başka şeylere de gidelim. Yıldız ayakkabı da hoş durdu, bakar mısınız? Arkadaşlar size evimi gezdireyim. Onu unuttum. Bir dakika. Yıldızlı ayakkabıyla yürüyüş yaptık. Neyse. Dans edelim ayakkabıyla. Yıldızlı mıldızlı ayakkabım var. Herkese hava atayım. Çok güzel. Bakar mısınız? Parlıyor yıldızlar. Parlıyor. Çok parlak. Yıldızlı ayakkabı. Şimdi yürüyüşe başladık. Yürüyüş yapıyoruz. Evime geldim. Böyle. Hangisi diye soracak olursanız şu. Bu eve gidiyoruz. Benim evim. Şimdi size evimin bölmelerini anlatacağım. Şimdi böyle yıldızlı ayakkabı aldık de. Şimdi arkadaşlar burası parti salonu ve televizyonu koydum ve oturak. Burası mutfak. Burası böyle koridor yaptım burayı. Burası koridor. Burası odam. Oda yaptım burayı, teknolojik bir oda. Burası petimin odası. Şöyle. Burası banyo böyle. Bu kadar yaptım. Bir de arkadaşlar şuraya bilgisayar odası yapacağım. Bak gösteririm. Şimdi Odama geldim. Teknoloji. Bakın arkadaşlar, çok tatlı bir kedi koydum buraya da. Çok tatlı. Buraya da iki pet yatağı koydum. Bir petim için, bir de ikinci petim için yatak koymak istedim. Burada da pet havuzu. Bakın, pet havuzu burası. Burası petimin yemekleri falan. Burası da böyle yatak. Bu da yatak. Arkadaşlar burada üstünüzü nasıl giyinebilirsiniz oyunda onu göstereyim. Burada bir kıyafet işareti var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan değiştirebilirsiniz. Mesela böyle ayakkabı da aldım ben yani. Sahte ayakkabı olarak şunu aldım. Ben bunu yıldızlı ayakkabı olarak görmüştüm ama yanlış almışım. Bu ayakkabıyı aldım. Neyse. Giyinelim ayakkabımızı. Çok güzel. Bir kişi evime mi girdi? Ha, kimse girmemiş. Arkadaşlar ben evime eşya koyacaktım. Eşyayı koyayım. Fotoğraf koyacağım evime. Şöyle bir fotoğraf. Bunu nereye koyabilirim arkadaşlar ya? Yer kalmadı evimde. Bir dakikalığına şöyle. Arkadaşlar nereye koyabiliriz bunu ya? Bir dakika arkadaşlar. Şu robotik store fotoğrafı başka bir yere koyabilirim bak. Petimin odasına koyayım bir fotoğrafta ya. Bunu petimin odasına koydum. Hadi. Hadi koyayım dedim. Bunu da şöyle koydum. Harika durdu. Bence güzel durdu yani. Fazla kötü durmadı. Bunu bilerek petimin odasına yerleştirdim. Yer kalmadı odada. Yani arkadaşlar bu oyunda dolap var. Burada dolabı değişeceğim. Tavşancıklı bir yatağım var. Çok güzel böyle. Zıp zıp zıplayalım. Bak ben zıpladım. Bir de arkadaşlar bilgisayar da aldım ben odama. Neyse. Bir de arkadaşlar oyunda burayı ne yapacaksınız? Burası boş kalmasın bence. Buraya ben harika bir bilgisayar odası yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. 10 dakika sürdürecektim aslında. Yanlışlıkla dedim. Neyse. Burada biraz parti verelim bence. Çıkıs çıkıs çıkıs. Harika bir parti veriyorum. Arkadaşlar bu arada bugün yıldızlı ayakkabı aldığımın için bu videoyu sizlerden 10.000 like bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya 10.000 like gelirse bu videoların, bu ayakkabı videoların devamı gelecek. Yani para biriktireceğim. Yine bir ayakkabı alacağım. Böyle yani çok güzel bir ayakkabı aldık bugün.
Böyle arkasında ışıltısını parıldatıyor. Böyle. Parti. Süper. Çok eğlenceli bir parti oldu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi fotoğraf çekinelim oyunda. Fotoğraf çekineceğim. Şöyle ayakkabılarımı da göstereyim ve like işareti. Çok güzel oldu yalnız. Ama ayakkabımı göstermedi. Ayakkabımı da göstersin şöyle. Çok güzel oldu şimdi. Kaydedelim ve kaydedelim bir dakika. Neyse arkadaşlar, kaydedildi. Videomuz bu kadar. Çünkü 10 dakika geçti yani. Bu tarz videolar isterseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.